Sabah oldu ya, şuna bakın. Yatağımdan kalktım vallahi, karnım da kurt gibi aç ya. Gideyim de bir babama ne yapmış göz bakayım bir tane. Oh ya, evim evim güzel evim, yatağım da çok rahat. Oho, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi ben daha şu anda 5 level bir Titan PC benim arkadaşlar, anlayacağınız gördüğünüz gibi daha 5 levelim arkadaşlar, gelişemedim ya. Şu yatağıma falan bakın. Neyse ki evimiz çok güzel. Neyse ben bir babamın yanına gideyim. Babacım günaydın.
Oo oğlum, günaydın bakalım. Hoş geldin. Sana güzel bir kahvaltı hazırladım oğlum.
Vay, gerçekten mi? Arkadaşlar babamı gördüğünüz şu anda sizler de Titan Speakerman, pardon ya, Titan PC Man olmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Babacım ya, ben ne zaman Titan PC Man olacağım? Daha sen de olamamışsın.
Evet oğlum, Titan PC Man olmak kolay değil. Yeryüzündeki gelişmiş iksirleri bulman lazım.
Gelişme iksirlerini mi bulmam lazım?
Evet oğlum, daha ben de bu kadar gelişebildim. Yani anlayacağın skibidi tuvaletlerin eceli olman lazım. Hepsinin işini bitirmen lazım.
He, anladım babacım. Tamam, merak etme, ben olurum. Neyse sizler bir videoyu beğenin arkadaşlar. Şuraya da bir oturayım, şu yemeğimi de yiyeyim ya. Of, pasta var vallahi burada, meyve tabağı var. Of, sosisli var arkadaşlar, havuç var vallahi, her şey var ya. Evim evim güzel evim ya. Bu evde ne kadar güzel babacım. İyi ki de bu evi satın almışız.
Evet oğlum, ben de çok beğeniyorum evimizi.
Vallahi babacım ben de çok sevdim gerçekten. Allah babacım olamaz. Skibidi tuvalet sesleri geliyor.
Olamaz oğlum, sen hemen odana git. Odandan sakın çıkma, anlaşıldı mı?
Tamam babacım. Allah arkadaşlar ne yapacağım? Skibidi tuvalet sesleri geliyor. Babam sen odana git dedi. Sakın odandan çıkma dedi.
Hey hadi dışarı çıkın. Sizi öldüreceğiz PC Man ailesi. <laughs> Kimse benim evime saldıramaz. Anladınız mı? Gelin bakalım buraya. Gelin. Ha, şöyle bir uçalım. Hadi bakalım. Şimdi size hakkınızı vereceğim. Al bakalım, al bakalım. Ha, siz kimsiniz lan? Gel lan buraya, seni öldüreceğiz. Aa, aa, aa. Ha, ne oldu lan? Gelin bakalım buraya. Şimdi sizi ekleyeceğim birazdan. Hadi bakalım, gel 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 gel, al sana. Hop şuradan şöyle şuraya geç. Hop tamamdır, gel bakalım, sen de gel. Sen de gel evlat. Hadi bakalım, siz kimin evine saldırdığınızı zannediyorsunuz? Senin lan, öldüreceğiz seni. Gel de öldür bakalım. Al al sana. Hadi bakalım şöyle birazcık da şunlarla. Şimdi son iki tane mi kaldı? Bunları da ekliyorum o zaman. Hadi bakalım. Şimdi şuraya doğru geçelim ve şunları bir an önce ekleyelim arkadaşlar. Şöyle şöyle tamamdır. Evet, şu anda eklemiş olmam lazım. Tamam arkadaşlar, şu anda onları dondurdum gördüğünüz gibi. <laughs> Ne oldu bakalım? Dondunuz mu? Olamaz olamaz, ne oluyor?
Abi içimden çık ne olur.
Lan oğlum, adam bizi ekledi. Aynen öyle, sizi ekledim. Geçmiş olsun, al bakalım.
Şöyle birazcık daha vurayım size. Tamamdır. Gördüğünüz gibi hepsinin işini bitirdim arkadaşlar. Onların işini bitirdim. Onları mahvettim. Oğlum artık çıkabilirsin odandan babacığım.
Vay canına babacığım, nasıl işlerini bitirdin hemen sen böyle bunların?
Sen de baban gibi olabilirsin oğlum. Aferin bakalım sana, gel yanıma.
Geliyorum babacığım, geliyorum. Babacığım bunlar ne böyle?
Al bakalım oğlum, bunlar senin eşyaların. Şimdi o kitapta bir koordinat yazıyor. O koordinata gidip mini skibidi tuvaletlerin işini bitiriyorsun. Güçsüz olanların, anladın mı? Bu şekilde gelişeceksin. Ve sana bir kılıç verdim oğlum.
Vay canına, kılıç ile vay bir de lazer silahı. Ulan ya çok güzel gerçekten. Tamam babacığım, sen hiç merak etme. Ben bu koordinata gideceğim. Hiç merak etme, onların işini bitireceğim.
Aferin oğlum. Onların işini bitirdikten sonra bulduğun gelişme iksirini içerek benim yanıma gel. Ondan sonraki görevin dev tuvaletin içine girip sifonu çekmek olacak.
Ne? Dev tuvaletin içine girip sifonumu çekeceğim. Vay canına. Tamam babacığım ben geliyorum, sen bekle beni. Var ya oğlum var ya başaracak, hiç merak etme. Arkadaşlar bu koordinata benim bir an önce gitmem lazım. Bu koordinatta neler oluyor acaba ya? Neyse ormanın derinliklerine girelim. Koordinat buraları gösteriyor. Evet arkadaşlar, koordinat gördüğünüz gibi şurada karşıdaki yeri gösteriyor. Aa, bir tanesi gibi tuvalet gördüm. Eyvah, bir tane de oradan var diyecektim. Yok, o değilmiş arkadaşlar. Şimdi ulan var ya sizi mahvedeceğim lan. Sizi mahvedeceğim. Ben de babam gibi Titan PC Man olabileceğim. Gelin bakalım buraya. Ekleyeceğim sizi ondan sonra da.
Vay, Titan PC Man gelmiş. Vay canına, demek öyle ha?
Evet aynen öyle. Gel bakalım lan buraya. Ulan şimdi sizi mahvedeceğim lan. Gel bakalım. Hop güm güm güm. Allah. Arkadaşlar kaç kaç. Eyvah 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 eyvah.
Gel buraya, kaçma. Gel buraya evlat. Kaçamayacaksın bizden. <laughs> Aynen öyle, kaçamayacaksın.
He, kaçamayacağım. Al bakalım al bakalım. Allah! Arkadaşlar kesecek beni. Testereyle kesecek. Hop güm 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 güm. Allah kaç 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 kaç. Hop güm vurdum. Hop güm. Allah bir tane daha bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Allah! Lan nereye düştüm? Eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar olamaz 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 olamaz. Allah!
Gel bakalım buraya.
Aynen öyle, kaçamayacaksın.
He, kaçamayacağım, gel. Gel bakalım. Kim kaçamıyormuş göreceğiz. Kim kaçamıyormuş göreceğiz. Al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım. Oğlum sen var ya bittin lan, dur. Dur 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 dur. Hop şöyle vurdum. Hop şöyle vurdum. Bir tane daha buna, bir tane de şuna şöyle. Gel bakalım buraya. Hop güm. Hop güm. Arkadaşlar kesecek beni, kesecek. Allah. Olamaz, tamam indirdim. Şimdi gördüğünüz gibi gizli üstlerine giriyorum arkadaşlar ama orada daha farklı skibidi tuvaletler de var. Onların işini bitirdikten sonra gelişme iksirini bulacağım. Hadi bakalım gelin buraya, gelin buraya.
Gel bakalım buraya gel.
Vay, kimler gelmiş?
Ben geldim ben. He, ben geldim, ne olacak? Ben geldiysem ne olacak? Sen de gel al bakalım sana şöyle. Oğlum bu kadar kolay mısınız ya? Ama arkadaşlar bunlar da noob skibidi tuvaletlermiş. Evet gizli üsse girdik. Aa, burada bir sandık var. Gelişme iksiri mi?
Vay canına. Şuna bakın, gelişme iksirini buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsanız iksiri içiyorum DeadPies ailesi. Hadi bakalım içelim şöyle iksiri. Hop içtim. Oo arkadaşlar şuna bakın, babam gibi oldum. Vay, gördüğünüz gibi babam gibi oldum arkadaşlar, şuna bakın. Uçabiliyorum ya, yemin ederim PC Man'e dönüştüm. 25 levelim ama arkadaşlar şu anda. Demek ki var ya babam daha 25 levelmiş. 50 levelde nasıl bir şey olacağım hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Uçabiliyorum vallahi gördüğünüz gibi. Ateş edebiliyorum, silahlarım var gördüğünüz gibi. Of of, en iyisi ben eve gideyim hemen hızlı bir şekilde ya. Şimdi gördüğünüz gibi uça uça evime gidiyorum DeadPies ailesi. Şu tarafa doğru gitmem gerekiyor sanırsam arkadaşlar. Evet bakıyorum lan, ne tarafa gideceğim, evim nerede benim? Evet evim şurada arkadaşlar. Evime doğru gidiyorum hızlı bir şekilde. Babama göstermem lazım özelliklerimi ya. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hemen şöyle inelim bakalım. Hop şuradan şöyle iniyorum. Hop gördüğünüz gibi indim. Babacım merhaba.
Vay oğlum benim, sen de benim gibi olmuşsun, aferin sana. Şimdi dediğim görevi yerine getirmen gerekiyor. Eğer dediğim görevi de yaparsan 50 level olacaksın, anladın mı? Gidip tuvaletin sifonunu çekeceksin. Dev tuvaletin.
Vay canına, tamam babacım, ben bu görevi yerine getireceğim, sen hiç merak etme. Evet arkadaşlar, babamın o zaman dediğini yerine getirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, tuvaletin yerini buldum gördüğünüz gibi. Tuvalet orada arkadaşlar, devasa bir şekilde bana bakıyor ya. Ulan neye bakıyorsun ya? Bir gördün mü acaba beni arkadaşlar bilmiyorum ama şuna bakın, vallahi hala bana bakıyor. En iyisi ben şuraya doğru geçeyim çaktırmadan. Abi bu ne böyle, bu ne kadar korkunç bir tuvalet ya.
Hey adamlarım, şurada birisi var, gördüm. Tamam patron, kim varsa işini bitireceğiz, hiç merak etme. Bitirin işini dedim, bitirin.
Eyvah, beni gördüler arkadaşlar. Şuradan şöyle geçiyorum. Lan oğlum ne oluyor lan burada? Arkadaşlar ne kadar çok fazla yaratık var burada ya. Ulan geberin lan, siz de bir geberin lan. Gel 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 gel. Abi bu ne? Bu ne? Şunlara bakın. Arkadaşlar çok fazlalar ya, çok fazlalar. Ulan sen de gel, sen de gel lan. Seni öldürdüm. Tamam, devasayı öldürdüm arkadaşlar. Şunu da şöyle öldürelim şurada. Eyvah vallahi çok fazlalar. Çok fazlalar. Güm güm. Hop güm güm. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi işlerini bitirmeye çalışıyorum ama gördüğünüz gibi çok fazlalar ya. Ulan bunları ben nasıl öldüreceğim?
Gel lan buraya gel. Senin işini bitireceğiz, gel.
Allah, kaç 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 kaç, gel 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 gel, senin bir işini bitireyim. Hadi bakalım, siz de gelin lan. Siz de gelin oğlum, siz de gelin. Allah Allah Allah, kaç. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda işlerini bitiriyorum. Allah, şu anda gördüğünüz gibi işlerini bitiriyorum arkadaşlar, hızlı bir şekilde şuraya. Hop güm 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 güm. Arkadaşlar vallahi çok güçlüyüm. Gördüğünüz gibi hemen işini bitirebiliyorum arkadaşlar. Allah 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 Allah, şuraya şöyle şuraya şöyle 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 güm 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 güm. Tamamdır arkadaşlar, güm güm. Canım da yükseldi ya. Vallahi babam gibi oldum iyicene var ya, çok güçlüyüm ya. Gelin bakalım buraya, neredesin? Gel bakalım. He, kaçtı ne? Sen gel lan, sen gel lan, sen gel. Şöyle tamamdır, sen de gel, sen de gel. Şöyle şunları da vuralım arkadaşlar. Şuraya bir tane güm, bir tane daha, bir tane daha. Evet, hepsinin işini bitirdim. Şuraya şöyle geç, güm. Allah Allah.
Gel buraya, kaçamayacaksın.
He, kaçamayacağım. Al, al sana, al sana, al, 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 al lan, al lan, al lan, al lan. Arkadaşlar ölmüyor, ölmüyor bu. Eyvah, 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 eyvah. Tamam, öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Şimdi daha var mı? Var. Gel bakalım buraya, sen de gel. Tamamdır, senin de işini bitirdik. Gördüğünüz gibi daha kalmadı galiba. Arkadaşlar bunların bu şekilde işlerini bitirmemiz gerekiyor ve bitirdik gördüğünüz gibi. Şimdi sifonu çekmemiz lazım. Ulan nerede lan bunun sifonu? Sifonu çekmeden önce. Oo, burada, burada, burada. Burada bir daha var. Gel lan buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. Gel lan buraya. Hop arkadaşlar tamamdır, tamamdır, tamamdır. Şuraya kaç. Hop güm indirdim. Aa, burada bir sandık var. Sandıkta ne var? Vay, gelişme iksiri. Tamam arkadaşlar çok iyi. Bu gelişme iksirini şimdi içiyorum DeadPies ailesi hazırsanız. Gördüğünüz gibi o zaman içelim bakalım şöyle. Hop. Vay şuna bakın. Arkadaşlar yeni bir sürü silah geldi. Bak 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 bak. Bundan sonra o bir de bu gelmiş. Bakayım bir de roket gelmiş. Of arkadaşlar roket çok iyi oldu. Bir de böyle bir şey gelmiş. Bak arkadaşlar bu çok güzel. Bunu ben çok seviyorum. Tamamdır bakalım şurada da bir tane var. Hop güm. Gördüğünüz gibi bunu da indirdim. Var mı lan daha skibidi toilet he? Daha da yok galiba. Şimdi o zaman buranın sifonunu çekeceğiz arkadaşlar hazırsanız. Sifonu nerede buranın? Sifonu aha burada. Tamamdır, sifonunu çekelim. Hop çektim arkadaşlar sifonunu. Bakalım evet sular girmeye başladı. Buraya arkadaşlar istila ettik. Sifonlarını çektik. Tamamdır. Çok güzel ya. Vallahi billahi var ya aşırı güçlendim artık. Beni kimse alt edemez arkadaşlar. Bütün skibidi tuvaletlerin işini bitiririm. Şimdi o zaman eve gitme zamanı arkadaşlar. Hadi bakalım eve dönelim artık DeadPies ailesi ya. Bu nedir böyle ya? Allah Allah, tamamdır arkadaşlar. Buradan evimize doğru dönüyoruz. Burası değişik bir köy. Neyse şuradan evimize doğru dönelim arkadaşlar. Evimiz de şurada ileride bir yerde olması gerekiyor DeadPies ailesi. Lan nerede evimiz ya? Evi kaybedip duruyorum arkadaşlar. Ha buldum evimizi. Tamamdır, hemen şöyle evimize gidelim ve babama bir anda kendimizi gösterelim ya. Oh, eve bir şeyler mi olmuş? Ne oldu lan bu eve? Arkadaşlar olamaz, şuraya bakın. Eyvah eyvah eyvah, evimizi patlatmışlar. Babacım, baba neredesin? Burada da yok. Lan nerede bu adam? Arkadaşlar bir dakika, burada bir tane gördüğünüz gibi kitap ve tüy var. Oğlum skibidi tuvaletler beni kaçıracak ve hapishaneye atacaklar. Beni kurtarmak istiyorsan mutfak fırının altındaki sandığa bak. Hii, arkadaşlar bir dakika. Burada fırın. Bir dakika, bunun altındaki sandığa bakacağım. Abi ne oluyor? Babamın skibidi tuvaletler niye kaçırıp hapishaneye atıyor ya? Eyvah eyvah. Ne diyor? Oo, gelişme iksiri mi? Babacığım ne yaptın sen, burada gelişme iksiri mi vardı? Demek ki benim için saklamış. Titan PC Man olayım diye saklamış. Vay canına. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet köyünü bul. Etrafı demir bloklarla kapalı diyor. Allah Allah. Aa bir dakika, görmüştüm ben orayı. Doğru doğru doğru. Tamam şimdi o zaman bu gelişme iksirini içiyorum. İç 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 içtim. Eyvah. Bu ne oğlum? Ne oldu lan bana?
Arkadaşlar kocaman oldum. Devasa oldum resmen. Tamam bir dakika, burası değil. Şimdi buradan mı gidecektim arkadaşlar? Evet buradan. Evet buraya demek ki kaçırdılar ha babamı. Ulan var ya Titan PC ben oldum. Artık hepsinin işini bitirebilirim. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar babamı kurtaralım. Lan bana bakın lan, bana bakın. Hey size diyorum. Allah şuraya bir çıkamadım arkadaşlar.
Şunu öldürün.
Bu canlı mı beni öldüreceksiniz lan? Gelin lan buraya. Gelin oğlum. Hepiniz gelin lan. Vursanız kaç yazar ha? Vur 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 vur. Ne oldu?
Lan olamaz, bu çok güçlü. Titan PC Man olmuş.
Ne zannettiniz lan? Ne zannettiniz oğlum? Al lan size bir roket. Alın lan size bir mermi şöyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi şuraya da şöyle hop devasa bir delik açacağım. Hoba uf, bom. Arkadaşlar hepsinin içini bitirdim be. Şuna bakın. Kocaman bir delik açtım. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Sen de gel lan. He, sen de gel. Gel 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 gel. Şöyle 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 hepsinin işini bitiriyorum arkadaşlar. Ulan var ya beni yenmeniz imkansız lan. Beni yenmeniz imkansız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi tek tek işlerini bitiriyorum.
Gel buraya dedim sana, gel. Aa, aa.
He, ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şöyle arkadaşlar hop güm bom kafasından. Tam isabet. Hadi bakalım sen de gel be. Ah al o zaman sana, hadi güle güle. Sen de al. Arkadaşlar benim bunlarla nasıl savaşayım ki? Ben bunlar çok noob yani. Bak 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 bana vuruyor ama arkadaşlar işlemiyor. Ben çünkü Titan PC benim. Lan neyse sen de şöyle al. Sen de al. Hadi bakalım başka var mı? Sen de gel bakalım buraya. Sen de gel. Abi dur ya ben artık bunları bir dondurayım arkadaşlar. Ekleyeyim bu köyü ya ben. Ne yapıyorum ki böyle uğraşıp duruyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle şöyle. Hadi bakalım. Şöyle. Tamam. Çok güzel. Ekledim. Arkadaşlar şu anda bu köye eklemiş bulunmaktayım. Bakın dondu hepsi bak. Ama zaman da durdu arkaya. Bak lazerler mesela nasıl çıkıyor ama arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben ama şu anda lazerleri birazdan yani başlattığım zaman zamanı hacklemeyi bitirdiğim zaman bu lazerler isabet edecek ve ölecek. Bakalım başka ne var? Evet burada. Aha burada hapishaneyi buldum. Babamın yeri burası. Tamam o zaman. O zaman arkadaşlar zamanı başlatalım şöyle. Gel bakalım buraya, sen de gittin abi. Çok kolaydı ya. Gerçekten çok kolaydı. Şimdi şurayı kıralım arkadaşlar. Babacım ben geldim, ben oğlun geldi. Ama şu anda orayı arkaya nasıl şey yapacağım ya, dur dur ben orayı en iyisi patlatayım arkaya. Babamı öldürmeden bir orayı ben bir patlatayım. Hop güm bam tamamdır. Şimdi birazcık da inceden şuraya, tamamdır. Babacım artık çıkabilirsin buradan ya. Hadi çık.
Canım oğlum, sen mi geldin beni kurtarmaya? Hoş geldin oğlum.
Hoş buldum babacım. Vallahi seni kurtarmaya geldim ama şurada bak bak bana ayak bağı oluyor hala. Al lan sana, al lan sana. He, al lan sana, al lan oğlum. Hadi bakalım geber. Geber lan artık. Gebertemedim arkadaşlar. Güçlüymüş ya. Bak hele bak. Ah. Hadi bay. Şimdi bu köyü mahvedeceğim. Şuraya şöyle kocaman bir delik açacağım arkadaşlar. Güm. Tamamdır. Bu daha kocaman olmadı. Bu daha küçük oldu. Bak buraya daha büyüğünü açacağım. Buraya daha büyük bir delik. Hop güm. Arkadaşlar şuna bakın ya.
Bu köyü mahvedeceğim demiştim ama size. Şurada bir şöyle bir delik arkadaşlar, tamamdır. Gördüğünüz gibi babamızı da kurtardık arkadaşlar. Artık buradan o yüzden çıkabiliriz DeadPies ailesi. Şuraya da bir delik, tamamdır. Arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi bu şekildeydi ya. Titan PC Man olmayı da başardım. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim DeadPies ailesi. Şu anda sağ solda iki tane süper video var. Hadi bakalım arkadaşlar, sağda solda iki tane süper video tıklayın. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağda solda iki tane süper video tıklayın. Hadi bakalım, tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane süper video var arkadaşlar. Tıklayın vallahi. Tıklamayın ayıp eder. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hacker oldum ya. Muhteşem arkadaşlar. Bay bay.